Sitem işledim biraz sırma telli nakışla. İster sandığa kaldır, ister oku alkışla. Bir hayli yordu beni sonu belli sorgular. Hepsinde aynı mecaz, merhametsiz vurgular. Dedim ki yoldaşlıkta zerre kusur etmedim. Vefanın eşiğinden kovuldum da gitmedim. Her derdin bir çaresi bulunurmuş velakin, bilmem bana derman mı yoksa ecel mi yakın. Ağlanacak halime ben bilmeden gülmüşüm. Suçum sabit görülmüş, heceleri bölmüşüm. 43 sene aradım, bulamadım kendimi. Deyiverin na dostlar, tüm kabahat bende mi? Şaştım kaldım Yusuf'u vermeyen kuyulara. Fıtratını unutmuş, körelmiş duygulara. Ne içten bir selama aleyke diyen kalmış, ne rida hırkasını sırtına giyen kalmış. Toprak testiler bile anda sevda kokardı. Çeşmeler edebinden abdest alıp akardı. Aşkını ulu örte söylemek ayıp idi. Lakin aşksız bir ömür emsalsiz kayıp idi. Nerede kaldı bir fincan kahvelerin hatırı? Acele cevap diyen mektupların satırı. Gönül denen beldeler hani Kabe'ye eşti? Ahir zamandır diye kıblemiz mi değişti? Nazlı dosta gülleri nazikçe sunacaktık. Çamur atmadan önce çamurla yunacaktık.
Ben geç kalmışım herhal, bitmiş gülün mevsimi. Evvel zaman içinde anmamışlar ismimi. Coştun yine ey gönül, şimdi susma vaktidir. Eleğini duvara belki asma vaktidir. Eleğini duvara belki asma vaktidir. Sibel Koruk Ayaz, kalemin daim olsun kardeşim. Kalemin daim olsun.